Kalbi temiz, hasır işiyle meşgul olan bir adam vardı. Mescide her gittiğinde hasır olmadığını görüyordu, bu yüzden sadaka olarak bir hasır serdi oraya. Bir gece garip bir rüya gördü. Rüyasında sarkan bir üzüm salkımı vardı. İnsanlar bu salkımdan teker teker ya da bütün halinde yeseler de üzüm bitmiyordu. Bu rüya her gece tekrarlanınca bir hocaya gitmeye karar verdi ve rüyasını ona anlattı. Hoca ona çocuğu olup olmadığını sordu. O da 2 yaşında Mahmut adında bir oğlu olduğunu söyledi. Hoca oğlunu Ezher'e yazdırmasını ve dini ilimleri orada öğrenmesi gerektiğini söyledi. Sonra çünkü ileride o büyük bir alim olacak dedi. Adam hocanın dediği gibi oğlunu Ezher'e yazdırdı. Çocuk 8 yaşına gelince hafız oldu. Babası bunun için Allah'a çok şükretti. Allah da onun çocuğunun başarısını artırdı. Bu çocuk önce Allah'ın yardımı, sonra babasının duasıyla Asım'ın Hafs kıraatini dünyanın dört bir yanına yayan ilk kişi oldu. Ve bunun için hiçbir ücret beklentisi olmadığından Allah da onun ismini bütün dünyaya duyurdu. Önce 1961'de Asım'ın Hafs kıraatini kayda geçiren Mahmut Hoca,
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
1964'te Nafi'nin Verş kıraatini kayda geçirmeyi başardı. Bununla yetinmeyip çalışmalarını devam ettirdi ve 1968'de Galu kıraatini ve Basralı Amr'dan Dürri kıraatini ilk kayda geçiren kişi oldu. 1969 yılında ise çocuklara Kur'an öğreticiliği yaptı. 1975'te Kur'an'ı tertil üzere tefsir etti. Bunu dünyanın dört bir yanına ulaştırmaya çalıştı. 1977'de Birleşmiş Milletler'de Kur'an'ı ilk defa tertil eden ve yine burada öğle namazı için ilk defa ezan okuyan kişi olmuştur. 1978'de Londra Kraliyet Sarayı'nda Kur'an'ı ilk defa tertil eden ve yine burada öğle namazı için ilk defa ezan okuyan kişi olmuştur. Yine Beyaz Saray ve Amerika Kongre Salonu'nda Kur'an'ı ilk okuyan kişidir. 24 Kasım 1980'de vefat edinceye kadar sesiyle Allah'ın kelamını dünyanın her yerine ulaştırmaya çalıştı. İşte o Şeyh
Mahmut Halil el-Husari.
Onun Kur'an'la çıktığı yolculuk yaklaşık 55 yıl sürmüştür. Bizse hala o üzüm salkımını yemeye devam ediyoruz. Hasırcı lakabını alıncaya kadar mescide halı sermeye devam eden babası ne güzel insandır. Belki de bundan dolayı oğlunun sesiyle lakabı dünyanın dört bir yanına yayılmıştır.
El-Husari
Bu lakap kulaklarımızda, hatta doğuda ve batıda yankılanmaya devam edecek inşallah.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.